Köyiçi mevkisinden herkese merhabalar. Arkadaşlar, ilk buraya geldiğimizde 10 hektardan falan bahsettik. Belki de 10.000 hektarlık bir alan, antik alan. Şu taşlardaki yapılanma, odacıklar olarak alanların yapılması, taşların kesim şekli, ne olduğu hakkında bize bir bilgi vermese de ne olabileceği hakkında birçok düşüncelere sevk ediyor. Her alan, sanki her yerli taş bir usta tarafından, bir amaç için, bir işlev için yapılmış. Bakın, bunların hepsi doğal, bakın. Açıyorsun buranın, bak. Bu sanki bir kapak gibi yapılmış. Buralar inanılmaz. Biz de ilk burasını gördüğümüzde yukarıda küçük bir sunak merkezi olarak düşünmüştük. Artık bir saat içinde fikrimiz şu: büyük bir medeniyetin büyük bir yerleşim yeri. Gördüğümüz her ayrıntıyı bugün ne kadar görebilirsek sizlere de göstereceğiz. Bizi izlemeye devam edin.